Hanenize melekler dolsun ister miydiniz? Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Fatıma'nın ziyaretine gider. Çok severdi kızını, her gün ziyaret ederdi. Eve girdiğinde baktı ki Hazreti Fatıma kocasının kıyafetindeki söküğü dikiyor. Bir yandan ağzıyla Kur'an okuyor, bir yandan da ayağıyla Hazreti Hasan'ın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam torununun beşiğini sallıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiğini görünce ayağa kalkmak istedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otur otur dedi. O da ısrar etti, ayağa kalktı. Buyurun babacığım, siz böyle oturun dedi. Peygamberimiz keşke sen otursaydın dedi. Hazreti Fatıma dedi ki ya Resulallah, Allah'ın Habibi gelmişken, babam gelmişken ben nasıl otururum? Oturmak size daha yakışır dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilginç bir şey söyledi. Dedi ki kızım, ben buraya girdiğimde burayı meleklerle dolu olarak gördüm. O yüzden keşke halini bozmasaydın, o melekler durmaya devam etseydi. Hazreti Fatıma dedi ki babacığım, melekler niye gelsin ki? Niçin gelmişler? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bazıları sen ağzınla Kur'an okuyorsun diye gelmişlerdi. Onu dinliyorlardı. Bazıları kocanın kıyafetini söküğünü dikiyorsun diye onu seyretmeye gelmişlerdi. Senin kocana muhabbetle hizmet edişine Cenab-ı Hak rahmet nazarıyla bakıyordu. Onlar da onun takdiri ve heyecanı için gelmişlerdi. Bir takım melekler de çocuğunun beşiğini ayağınla sallıyorsun diye gelmişlerdi. Bir hanımın çocuğuna bakması, ona sevgiyle, merhametle, şefkatle isteyerek hizmet etmesi meleklerin çok sevdiği, gelip seyredeceği bir ibadet hükmündedir diyor. Maalesef bugün bu saydığım fiiller evde durmak, bir işe yaramamak, kıymetsizlik gibi addediliyor bazı insanlar tarafından. Bu çok üzücü değil mi? Bir insanın en çok şeref kazanacağı noktalardan birisidir annelik. Dışarıda en büyük bir şirketin yöneticisi olmaktan çok daha şerefli, çok daha kıymetli. Ama algılar nasıl değişiyor değil mi? Evlat yetiştirmek hizmetçilik gibi algılanabiliyor bazıları tarafından. Halbuki bilsek ki Allah katında nasıl bir rahmet nazarı bizim için tecelli ediyor, Allah'ın ne kadar hoşuna gidiyor, onu zevkle, şevkle, iştiyakla yaparız. Ve şefkat kahramanı olan annelerin sinesinden o çocuğun gönlüne, ruhuna nur akar adeta. Zaten meleklerin etrafında olduğu o çocuğun da istikameti ne yönde olur? Burada bir de antiparantez açalım. Hazreti Fatıma bu işleri yaparken ağzım da boş durmasın diye Kur'an okuyordu. Maksimum verimlilik bu olsa gerek. Bizler de gerçekten istersek o çok stresli zannettiğimiz anlarda bile dilimizden zikri, Kur'an'ı eksik etmeyiz. Bu da hanemize tesir eder. Bir neslin mimarı da mühendisi de annelerdir. Eğer siz saliha